Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Coşkun abi. İzninle bir izleyicimize teşekkürle başlamak istiyorum.
Evet.
Bir önceki videomuza fazlası ilgi gösterdiler ama merak etmesinler, bugün de isim de verelim. Osimhen, Hakim Ziyech. Takımla ilgili yine özel haberleri bu videoda paylaşacağız.
Osimhen demişken yaklaşık 2 hafta kadar önce Osimhen'le Chelsea'nin flörtünden bahsetmiştin. Galiba haberi doğrulandı.
Şöyle, zaten Galatasaray'a gelirken de bilinen bir süreçti. Chelsea'nin devre arasında hem Napoli hem de Galatasaray tarafıyla görüşeceği, hatta burada Galatasaray'ın kasasına 5-6 milyon euro kalacak bir formül Chelsea adına. Yani sadece iş Napoli'yi ikna etmek değil, Galatasaray'ın da bu transfere onay vermesi gerek. Birincisi, Galatasaray bu transfere onay vermeyecek. Osimhen'le sezon sonuna kadar geçerli bir sözleşme var. Ara transfer dönemi bağlayan bir çıkış opsiyonu yok. Ama burada Galatasaraylılar açısından güzel haber, Osimhen'in menajeriyle olan diyaloğu. Ocak ayı için bana teklif getirme, ben bu sezonu Galatasaray'da tamamlamak istiyorum diyor. Zaten maçlarda taraftarla, o tribünle olan enerjisinden hissedebiliyoruz. Osimhen burayı sevdi, takım arkadaşlarını sevdi. Rehabilite gibi aslında bu sezon onun için. Gollerle artık daha da motive olmaya başlayacak ki açılışı Kasımpaşa'ya yaptı. Onun öncesinde goller atmadı ama performansı çok değerliydi. PAOK maçı, Fenerbahçe maçındaki asistleri. Osimhen'e göre bir planlama var. Galatasaray'ın YouTube katıl programında da bir röportaj verdi Osimhen. Transfer sürecini anlattı. Benim anlattığım detayları da aslında doğruladı. İbrahim Hatipoğlu değil, Okan Buruk'la bitmiş bir transfer süreci. Tamamen Okan Buruk'un inisiyatifiyle. Çünkü George Cardi sonuçta bir aracı. Osimhen'i Galatasaray'a getirmek istedi ama Galatasaray profesyonellerinden ziyade Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un reaksiyonuyla bu transfer gerçekleşiyor. Onu doğruladı. Yine Mertens'ten Yunus Akgün'e birçok takım oyuncusuyla ilgili, hatta Icardi ile ilgili olumlu görüşleri de var. Doğal olarak şimdi Galatasaray taraftarı merak ediyor sağlık durumunu. Ciddi bir durum yok ama ben Rigas Skola, Letonya'daki maç riske edilmesini beklemiyorum Osimhen'in. Hafta sonu Alanya maçı, muhakkak Kasımpaşa maçını unutturmalı Galatasaray. Osimhen yine oynayacak Galatasaray'da ama hani Rigas maçı riske edilmeyebilir. Onu bir unutmamak gerek ama durumunun ciddi olmadığını da hatırlatalım.
Tamam, Osimhen kalıyor diyorsun. Fakat Ocak ayında gitmesi muhtemel bir isim var.
Hakim Ziyech, hatta işte bu ara artık takıma katılacak. Milli ara sonrasında oynamaya hazır hale gelecek ama Galatasaray'ın biz bu pozitif çıkışını nasıl ki Osimhen'e, Jakobs'a, Sanchez'in dönüşüne, Gabriel Sara'ya bağlıyorduk. Biraz gidenlerin de etkisi olmuştu. Zaha, Dubois, Oliveira gibi bu isimler Ocak ayında Hakim Ziyech eklenecek. Artık Okan Hoca'nın ben çok taviz vereceğini düşünmüyorum. Okan Hoca'nın şu an kafasındaki tek soru işareti Osimhen, Icardi, Batshuayi üçlüsünü nasıl kullanacağı. Yani burada bir de Hakim Ziyech'e efor harcamaz. Çünkü Hakim Ziyech yedek kaldığı zaman arıza çıkartan bir oyuncu. Sözleşmesinde sakatlanmazsa artı bir yıl uzar opsiyonu da var. Galatasaray kolay kolay bu opsiyon devresi Girmesine gönüllü olmaz. Ocak ayında bence hem yönetim hem teknik heyet hem ben burada Hakim Ziyech'in de artık ayrılmayı düşüneceğine ihtimal veriyorum. Ocak ayı için Hakim Ziyech'siz bir Galatasaray görebiliriz. Onu bir hatırlatmak gerek.
Mehmet, az önce Riga'daki maçta Osimhen'in dinlendirileceğini söyledin. Nasıl bir formasyon olacak sahada?
Bir kere Kasımpaşa maçı şunu gösterdi. Davinson Sanchez ve Lucas Torreira'sız bir Galatasaray olmaz. İki oyuncu da yorgundu. Torreira'da yorgunluk, Davinson Sanchez'de de olası sakatlık riski. Galatasaray, Tolga Ciğerci'de buna benzer bir durum oluşmuştu yıllar öncesinde. Hani sağlık heyetiyle olası sakatlık düşünülerek bazı maçlar dinlendiriliyordu. Davinson Sanchez'in durumu böyle çünkü iki sakatlık yaşadı Galatasaray kariyerinde. Torreira'nın da çok yıprandığını gördük maçlarda. 12 günde 4 maç oynamıştı Galatasaray. 15 günde 5. maçı bu iki oyuncu oynamadı ama tekrarlayalım, Letonya'daki Rigas Skola maçı iki oyuncu da olacak. Osimhen, Icardi'li çift forvet, bu sistemi göreceğiz muhakkak. Okan Hoca'nın zaten Osimhen transfer edildiği gün söylediği laftı ama bu sistemin sağlıklı işlemesi için stoperde Davinson Sanchez'e, ön libero Torreira'ya fazlasıyla ihtiyaç var. Kasımpaşa maçı şunu gösterdi ki Nelson'la Kerem Demirbay'la o yapı kolay kolay taşınmaz. Yani Galatasaray'ın artık bu 4 gün içinde oynayacağı iki maç rotasyon beklemiyorum. Zaten zorunlu değişiklikler olacak. Nedir? Kalede Günay olacak Avrupa'da. Ligde tekrar Muslera.
Hı hı.
Osimhen dinlendirilebilir diyorum ama onun dışı işte sağ bek Kaan Ayhan, stoper Sanchez, ön libero Torreira yine ana oyuncu grubuna dönüş yapacak Okan Hoca.
Genelde Galatasaraylılar Kasımpaşa maçından bahsetmek istemiyorlar ama benim sana şöyle bir sorum var. Galatasaray'ın kadrosu oldukça fiyakalı ama çabuk dağılıyor. Bunu neye bağlıyorsun?
Ben şimdi öz eleştiri yaparım kendime. Bu sezonla ilgili bir endişem vardı. Hamza Hocalı sezona benzeyebilir diye. Buna şöyle izin vermedi bence hem teknik heyet hem yönetim. Bu yönetim güzellemesi gibi de algılanmasın ama son 10 günlük operasyon başarılı. İşte Zaha, Dubois, Oliveira'yı gönderdiniz. Kerem'i sattınız. Çünkü ayrılmak istiyor Kerem. Evet, 12'ye değil 15-16'ya da gidebilirdi ama o teklif son gün geldiği için 12 milyon euroya satmak durumunda kaldı Galatasaray. Gitmek isteyen oyuncunun önünü açacaksınız ve aldığı teklif de Benfica. Yani ben de Kerem'in yerinde olsam gitmek isterim. Onun dışı ne yaptı Galatasaray? Osimhen, Jakobs, öyle ya da böyle Sallai. Biraz değişim yaptı. Atletik oyuncular, dinamik oyuncular ve takım içi huzur diyorduk. Bunu 12 günde 4 tane maç kazandı Galatasaray. Fenerbahçe derbisini çok net oyunla kazandı. Bir olumlu sinyal vermişti. Tekrar şimdi toparlamak gerekirse senin soruna paralel. İşin 2015-2016 sezonuna benzemeyecek. Galatasaray sezon sonuna kadar bu yarışta olacak. Hele ki bence Osimhen sezonu Galatasaray'da tamamlarsa bence şu an Galatasaray puan olarak Beşiktaş'la. Beşiktaş'ın bir maçı eksik hani psikolojik olarak ya da işin matematiksel boyutunda Beşiktaş'ın Galatasaray'la aynı puanda olma durumu var.
Hı hı. Bay.
Fenerbahçe'nin önünde ama tüm takımların puanlarını eşitleyelim. Osimhen'in olduğu denklem, Osimhen sezon sonuna kadar tamamlayacaksa Galatasaray hala bu yarışın bir numaralı favorisi derim ama ben de şöyle bir endişe var Coşkun abi. Biraz R kartlı sezonu da andırıyor.
Neden?
Senin dediğin fiyaka. Şimdi o dönemki futbolu hatırla. Arda Turan, Elano, Harry Kewell, Milan Baroş, Bakarsan Nonda fena bir hücum hattı yoktu. Orta saha bir tek Mehmet Topal'a kalmıştı. Mehmet Topal'ın da bugünkü Lucas Torreira ile çok eşdeğer olduğunu söyleyemeyiz. O takım orta sahada taşıyamamıştı işte. Barış Özbek, Mustafa Sarp, Ayhan Akman'la orta saha ön grubu taşıyamamıştı. Burada Torreira, Sara, hatta stoperde Sanchez taşıyabilir ama işte bu oyuncuların sakatlanmaması gerek. Bir de bendeki bir endişe de sonuçta 2 ay geride kaldı sezon Ağustos-Eylül. 2 ay içinde 4 tane maçta dağıldı Galatasaray. Maçları hatırlatalım. Beşiktaş 5-0, 2 Young Boys maçı 180 dakikanın neredeyse 160-170 dakikası oyunun hakim bir Young Boys. Üstüne 3-0'dan bağıra bağıra 3-3'e, hatta biraz daha maç oynansa bence 4-3 Kasımpaşa kazanırdı o maçı. Galatasaray'ın puan kaybı bağıra bağıra geldi. Ben çocukluğumda hayal meyal hatırlıyorum 3-0'dan 4-3 Fenerbahçe maçını. Son dönem tek hatırladığım maç Balotelli'nin Sergen Yalçın'a gönderme yaptığı Beşiktaş Adana Demirspor maçı. Yani bir büyük takımın çok şahit olmadık Anadolu takımına 3-0'dan maç verdiğini. Yani Galatasaray muhtemelen Kasımpaşa'yı 2-1 yenilmiş olsa bu kadar tat kaçmazdı. Yani biraz sinyaller veriliyor aslında. Burada Okan Hoca'nın yapması gereken ön taraftaki tercihlerine bir net ayar çekmeli. Yani Osimhen'in olduğu denklem Osimhen Mertens olur. Osimhen Icardi de olur. Torreira'nın, Sanchez'in olduğu senaryoda ama Icardi Mertens'in olmayacağını Beşiktaş Young Boys maçları göstermişti. Bence Kasımpaşa maçı da bu anlamda bir ders oldu. Biraz tat kaçtı ama kaybedilmiş hiçbir şey yok. Galatasaray yine Avrupa ve Lig'de önü açık bakarsak bu oyuncu grubuyla.
Mehmet, programın ismi Haber Veri Yorum adı üzerinde. Demin de şey dedin, Kasımpaşa maçında gol bağıra bağıra geldi dedin. Galiba gol beklentisiyle ilgili bir verim var.
Şimdi istatistiklerden okumaya başladık futbolu. Görüyorum, bu da güzel aslında ama istatistikler bazen de çok net her şeyi göstermiyor. Mesela Torreira'nın çok önemli bir skor gücünden bahsedemeyiz ama takım savunması için olmazsa olmaz bir oyuncu. Hani Torreira'yı çok değerlendiremezsiniz istatistikler üzerinden. Biraz gollerin niteliği ve niceliğini ayırırım. Önem derecesi yüksek maçlarda atılan goller daha önemlidir.
Hı
Ama Galatasaray açısından bu sezon özelinde şu var. 11 resmi maç geride kaldı Coşkun abi. 10 maç gol yemiş bir Galatasaray.
hı.
Evet, Adana Demirspor Fenerbahçe maçı amiyane tabirle uydurma penaltılarla goller yenildi.
Hı hı.
11'de 8 olacaktı ama geçen sene tam tersi %50'ye yakın gol yemeyen bir Galatasaray vardı. Hatta kulüp rekoru kırıldı diye biliyorum.
Hı hı.
Burada Nelson Abdülkerim oynasa da Galatasaray'ın gol yemediği maç var. Şimdi Sanchez'e Torreira yoksa geçmiş olsun. 11 maçın 10'u gol yemiş bir Galatasaray. Sezona kötü başlamış bir Muslera ve bir de istatistikle şöyle altını dolduralım. Gol beklentisi olarak 11 maçın 7'sinde rakiplerinin gerisine düşmüş. Hadi Fenerbahçe ve Adana Demir maçlarını ayıralım. Adana Demir maçı anladığım kadarıyla iki tane Adana Demirspor'un kullandığı penaltıyla o gol beklentisi yüksek oldu ama 11 maçın 5'inde rakiplerine daha çok pozisyon vermiş bir Galatasaray. Bu sağlıklı bir durum değil Galatasaray'ın geleceği açısından.
Geçen sene nasıldı peki bu rakamlar?
Geçen sene 55'te 8 diye biliyorum. Hatta 8 maçı da bir çırpıda şöyle sayabilirim. 2 United maçı kabul edelim.
Hı hı.
Biraz Onana'nın ikramları o maçların Galatasaray açısından olumlu sonuçlarla bitmesine sebep oldu.
Hı hı.
Bir Bayern maçı çok normal. 2 Prag maçı zaten çok tat kaçırmıştı Avrupa Ligi'nde. Bitime bir hafta kala Rams Park'taki Fenerbahçe maçı. Galatasaray'ın çok erken, daha doğrusu ilk yarının sonunda 1-0 öne geçip ikinci yarı savunmaya çekildi Sivas deplasmanı. Biraz da hakemin işgüzarlığıyla vermediği penaltı, Galatasaray aleyhine verdiği penaltı ile 1-1 biten maç. Bir de çok erken 2-0'ı buldu Samsun maçı. Yani 55'te 8 normal bir oran ama şimdi bu sezona gelindiğinde 11'de 7 aslında bu seneki Muslera'nın kötü başlangıcı, Sanchez'siz bir savunma olamayacağının işaretleri ve biraz da Okan Hoca'nın artık hani Icardi'siz de bir takım dizayn etmek durumunda. Osimhen gibi bir isim bulmuşken. Çünkü çok 1-0'ı bitirebilecek bir Galatasaray izlenimi vermiyor. Şampiyonluk da kabul edelim. En çok gol atan değil, sağlam takımlar sezon sonu. Yani geçen seneki Galatasaray Fenerbahçe'ye bile kıyaslayalım. Fenerbahçe daha çok gol attı. Galatasaray daha az gol yiyerek şampiyon oldu. Biraz işin savunma kısmı önemli. Elbette Icardi'niz, Osimhen'iniz, Batshuayi'niz, Mertens'iniz varken çok savunmayı hayal ederek Lucescu futboluyla hedefe gitmeyeceksiniz ama bu sezon geride kalan 11 maç gösterdi. Galatasaray Mayıs ayında mutlu olmak istiyorsa biraz takım savunmasını düzeltmek durumunda.
Mehmet, dediğin gibi devir biraz değişti. Bu takım geçmiş yıllarda Pierre Eser'lerle, Hayrettinlerle, Mehmet Bölükbaşı'yla şampiyon olmuştu. Artık savunma önemli günümüz futbolunda. Ağzına sağlık Mehmet.
Teşekkür ediyorum Coşkun abi. Bir duyuruyla kapanışı yapalım. Rigas Skola maçını izleyeceğiz. Maç bittiği gibi de canlı yayında maçı Galatasaray'ı konuşacağız. Perşembe akşamı Spor Alles'te görüşmek üzere.